Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve bugün Çiçek yedi yüz yetmiş yedi hesabımdayım. Evet arkadaşlar. Bugün e, buradaki büyük kutuyu açmaya çalışacağız arkadaşlar. Görevlerimiz var gördüğünüz gibi. İlk önce e, bölümü tamamla robot işgalinden başlayalım. Hemen ben Surge'ümü alacağım arkadaşlar. Ee, daha fazla video gelecek ama bu, bu zamanlarda birazcık müsait değilim arkadaşlar. O yüzden ee, şey atamıyorum video. O yüzden kusuruma bakmayın. Oradan bir ateş gördüm ve iki vuruşta aldım. Benim, benim ultimin de olması lazım, yoksa olmaz. Tamam. Buradan da biri geliyor. Sen de öl. Yarısı doldu şu anda. Tekrar bu kadar vurursan benim için yeterli olacak. Tak tak tak. Gel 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 tak. Tamam. Ee, arkadaşlar tadilat yapıyorlar da tak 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 diye ses gelebilir. Aha, ultim doldu. Tamam. Şimdi robotun yanına gidelim. Ve Allah uya puf puf puf. Bunu planlıyordum. O yüzden ultimi beklettim. Şimdi tekrar ultimizi dolduralım ve böylece tekrar aynısını yapabiliriz. Ay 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 ay. Öl. Öl. Tamam, öldü. Tamam. Ve ben de ultimi bastım arkadaşlar. Üçüncü seviye oldum. Tak diye vurdu. Vuramadım vuramadım. Ölecektim. Gerçekten ölecektim. Güzel oynuyor. Aferin. Puf. Puf. Aa, vuramadım. Ya burada yani çok ooo çok geldiniz, çok geldiniz. Lütfen geri gidiniz. <laughs> Şimdi buna da bastığım an, böyle yaptığım an çok güzel oluyor. Benim ultim de olsun, benim ultim de olsun. Nerede benim ultim? Ve son anda aksarla basarak ve bu burada bir maç kazandık arkadaşlar. yüz kırk geldi, bizde zaten yüz on varmış. Ee, iki maç, hatta bir maç bile olabilir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, size söylemediysem ben Brock'u e, onuncu seviye yaptım. Bir de onunla deneyelim. Bakalım işe yarayacak mı, ama yanlış aksesuarla girdim. Sıkıntı orada. Ve e, tek ben yıldız güçlüyüm. Gerçekten mi?
Niye bana kızıyorsun? <laughs> Bana kızıyor galiba ya. Fenerbahçe diye bir arkadaşımız var. Puf. Onu ben öldürdüm. Puf. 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 Bırak da benim ultim dolsun ya. Geliyorlar, saldırın. Piu. Orada durarsan ölürsün. Puf. Puf. Onu çarptı. Aa, ben öldürdüm. Benim ultim dolması lazım. Doldu. Ya dolamadı. Neyse doldurdurum ben. Şimdi böyle büyük bir robot geliyor. Hınını hınını hınını. Uf, nasıl vuruyorum? Gördünüz mü? Tekrar şeyin dolu. Heh. Hınını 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 hınını. Onu da vurdum. Tekrar vuralım. Hem ultim de doluyor bu sürece. Hoş. Son aksesuarda boşa kullandım. <laughs> Nece? Bütün aksesuarları, bütün ultimi boş boşuna şey merak ettin Piper. Arkadaşlar ee, hıp olmalı hadi. Hadi. Ama hadi ya. Üf, boş boşuna şey yaptırttırıyorlar. Ya şeyi de çıkmadı ki. Sahte kürk yapacağım Nita. <sighs> Jackie var, hiçbiri de şey değil ama ben de değilim. O yüzden şey, o Nita'nın şeyi de olmuş. Ay yokken kullanılamaz diyor. Ay yokum, benim ayım yok. <laughs> Bakalım. Uy, Nita'nın ayısı, Nita'nın ayısı çok zor da olacak. İnternetim yok. Arda elli altı elli altı. Vay canına. Şuradan birileri geliyor. Hınını hınını hınını. Kardeş bırak da sen git başkalarına git. Allah aşkına. Ben bunları hallederim. Ben, ben, ben Nita. Ben Nita. Şurada tak. Tamam. Şöyle şöyle. Çok fazla gelmeye başladılar. Aşağıda büyük robot ve benim iki vuruş, bir vuruş.
Tamam. Şöyle. Böyle vur. Ayım vur. Ayı. Ayı vur ayı. Ayı vur. Hadi güveniyorum sana. Yarısı doldu ultimin. Çeyreği de kaldı. Vuruyoruz. Haydır kardeş, kime bakmıştım? Bizim kutu dolu şu anda. Bizim kutu dolu. Tamam. Ayıyı atacağım. Nereden geliyorlar ayı? Git ayı hadi. Hadi kapış. Kapış ona kapış. Kapış. Kapış kapış. Vur. Puf. <laughs> Ay nereye gidiyorsun? Hadi kapış onunla. Hadi oğlum. Hadi hadi. Ayı mı öldürdün? <laughs> Hayır. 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 Gidemezsin. Ultim dolsun, ultim dolsun. Nereden ulti? Aha. Ulti burada. Ulti. Ulti. Ve böylece maçı kazandık. Yüzlük tekrar geldi. yirmilik de geldi. Ee, yüz yirmi son bir maç kaldı. Onu da nerede yapalım? Winter Party. Hangi karakteri alalım? Sen de. Sen de hiç oynamıyordum. Özledim Sandy'yi. Düşük bil diyor. Tamam. Gön, Haçkir, Fittir. <laughs> İsimlere bak ya. Şöyle. Aha. Gördüm. Benden kaçmaz. Bu tarafa atarım. Allah Allah Allah. Vur abi. Puf. Size ulti atacağım ben. Çok iyi. Şuraya ulti atayım. Fıtır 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 fıtır. Sağ ol canım. Ama yani her yerden de gelmez bir insan ya. Of saniyesinde. Oo. Helal olsun. Hadi koş koş koş. Attım. Ulti attım. Ulti ver bana, ver bana. Çok iyi. Güzel. Şu taraftan doğru gidelim. Şöyle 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 şöyle. Attım abi. Attım ulti. Attım abi. Attım abi. Attım abi. Hınını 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 puf. Ama neden bir insan o tarafa atar? Ve böylece bu da golü atmış oluyor.
Ve arkadaşlar şimdi büyük kutu açacağız ama ilk önce bir oranlarımıza bakalım. Ne çıkabilir? Nasıl çıkabilir? Ne çıkabilir? Nasıl çıkabilir? Of, destansı savaşçı çok iyi çıkabilir. Gizemli savaşçı çıkabilir. Yıldız gücü ve aksesuarı çok iyi ama destansı... Aa, arkadaşlar ben de destansı Frank'le Nani var. Yok. Aa, ama arkadaşlar ben daha güzel bir şey bekliyorum yani. De gizemli istiyorum. Hadi inşallah veya yıldız gücü. Hadi bismillah. Galiba elli altı yazdı. kırkın altında yazması lazım. Ha, gelmedi. Hmm. <sighs> Neyse arkadaşlar. Aa, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye bye.